Ne yapayım?
WhatsApp'a.
Açayım.
He.
Açacağım.
Nasıl açacağım?
Açayım, WhatsApp yükleyeceğim önce.
E, yükle işte.
Yükleyeceğim, tamam, al bunu yukarı.
Kırık yüz.
Onun birazcık şeyini, onu aslında götüreyim mi bugün, bir iki gün bende kalsın. Hem de kuaföre götürürüm.
Tamam, senin orada ucuz varmış şeyde.
Ucuz mucuz değil anne. Ucuz kuaför yok.
Gayrettepe'de Esra dedi ya.
Yok, kuaför öyle değil.
Nasıl?
Ben hallederim, sen rahat ol.
E götür.
Değil mi?
Tamam evladım.
Ha.
Çok önünü göremiyor hayvan.
Ama bugün ne cuma, yarına bakayım randevu varsa, yoksa pazartesi salıya kadar kalır bende. Olmazsa pazartesi alırım. E, dişçi dönüşü.
Dişçiden dönüştü.
Ha.
Tamam.
Hayır hayır, bizim çocuklarla oynarlar.
E iyi götür.
İster misin?
İsterim canım, ne ne o.
E hadi götüreyim. Üç dört gün oynasınlar.
Gideceğim mi? Nasıl bakıyor?
Ama sonra <laughs> al yukarı.
Yavrum. Hmm.
İyi kalsın canım, şimdi sıkılırsın.
Pazartesi iyi.
Ha, tek başına.
Tamam.
İyi, başka e, damacanayı niye çıkardın?
Su o boşalacak, dibindekini çekmiyor.
Tamam, tamam.
Sen çıkaramıyorsun.
Ağlayarak konuşma.
Çıkaramıyorsun.
Her gün gelsinler, her gün gel, al her gün.
E doğru konuş.
Doğru konuşuyorum. Ay.